Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e karşı çok sayıda suikast düzenlenmiştir. Bunlardan biri Mekkeli müşriklerin Peygamber Efendimiz'e karşı suikast planıydı. Müşrik liderler Peygamber Efendimiz'in Medine'de güç kazanarak günün birinde Mekke'ye saldıracağından korkuyorlardı. Bunu büyük bir tehlike olarak gören müşrikler içlerinden sözü geçenlerden oluşan bir toplantı düzenlediler. Peygamber Efendimiz'e ve ashabına karşı nasıl bir davranış içerisinde olmaları gerektiğini belirleyebilmek için toplandılar. İçlerinde EBUCELİL, Ebu Süfyan gibi müşrik liderlerden oluşan üyeler Peygamber Efendimiz ve davası hakkında kendi görüşlerini bildirmeye başladılar. Bazı müşrikler onun zincire vurulup hapsedilmesini, bazıları sürgüne yollanmasını isteseler de bu teklifler Necidli bir şeyh kılığına giren şeytan tarafından reddedildi. Tam o sırada EBUCELİL şöyle dedi: İçimizden her aşiretten güçlü, kuvvetli, gözü pek ve şerefli bir delikanlı alalım. Sonra onların her birine birer kılıç verelim. Onlar kılıçlarıyla Muhammed'i tek vuruşta bir anda vursun. Bunu tüm kabileler yaparsa kan tüm kabilelere dağılmış olur ve böylece onlar bütün aşiretlerle savaşamayacaktır. Bu teklif şeytanın hoşuna gider ve herkes bu teklife sıcak bakıyordu ve sonuç olarak Peygamber Efendimizin öldürülmesi fikrini onayladılar. Ancak bu planın Peygamber Efendimiz'e haber verilebileceği akıllarına gelmedi. Yapılmak istenen bu suikast planının haberi Allah tarafından CEBRAİLALEYHİSSELAM vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e bildirilmişti ve ayette şu şekilde geçiyordu. Bir zamanlar o kafirler seni bağlayıp hapsetmesi ya da öldürmeleri ya da Mekke'den çıkarmaları için sana tuzak kurarken Allah da onun karşılığını yapıyordu. Allah tuzak kuranlara karşılık verenlerin en hayırlısıdır. Bu ayet ile Yüce Allah Habibini koruyacağını vaat etmişti. Cebrail aleyhisselamın asıl görevi vahiy getirmek olsa da İslam'ı Resulullah'a öğretmiş, Peygamber Efendimiz'e yapılacak olan suikastleri bildirmiş ve sarıklı bir şekilde melekler ordusuyla savaşlara katılmıştır. Peygamber Efendimiz bu suikast haberinden sonra öğle vakti kimseye belli etmeden Hazreti Ebubekir'in yanına gelerek olanları anlatır. Cebrail vasıtasıyla kendisine hicret izninin verildiğini Peygamber Efendimiz'den duyan Hazreti Ebubekir bu habere çok sevinir. Hicret için yol hazırlıkları gizlilik içerisinde yürütülür. Müşrikler alınan bu kararla birlikte bir grubu Peygamber Efendimiz'i gözetlemeye, diğer suikast grubunu ise el ayak çekilinceye kadar evin etrafını sarmaları ve beklemeleri, sonra da Peygamber Efendimiz'in evine saldırıp öldürmeleri talimatını verir. Akşam evinde olan Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi yatağına yatırarak "Döşeğimde yat, uyu, yeşil abamı da iyice bürün, sana onlardan hoşuna gitmeyecek bir şey yetişemeyecektir" der.
Geceden birkaç saat geçtikten sonra çok sayıda suikastçı Peygamberimizin evini kuşatır. Bunların olacağını önceden bildirilen Peygamber Efendimiz kapısının önünden bir avuç toprak alarak suikast girişimi için bekleyen müşriklerin üzerine saçar. Ve bir mucize gerçekleşir. Hiçbiri Peygamber Efendimiz'i göremez. Adeta bir perde çekilir gözlerine. Peygamber Efendimiz Yasin suresinin ayetlerini okuyarak aralarından geçer gider. Peygamber Efendimiz'i hala evinde sanan suikastçiler sabaha karşı eve hücum ederler. Lakin karşılarında Hazreti Ali'yi bulurlar. Kısa bir sorgulama ve hapis cezasından sonra Hazreti Ali Peygamberimizin yerini söylemeyince serbest bırakılır. Ve ayette şöyle geçer. Hala bilmediler mi ki kim Allah ve Resulüne karşı koyarsa elbette onun için içinde ebedi kalacağı cehennem ateşi vardır.